Merhaba dostlar, Oyun Günlüğünde Mount & Blade Warband maceramızın 68. bölümüyle sizlerleyiz. Ben Ayberk. En son hatırlayacaksınız sizlerle beraber Rodok Krallığı'yla da bir savaşa girişmiştik. Daha doğrusu onlar bize savaş ilanında bulunmuştu ki son zamanlarda bizim çoğu lordumuz bize ihanet edip hep böyle Rodoklara geçtiği için toprak bütünlüğümüzü bayağı zedelemişlerdi. Görüyorsunuz Kunutlar, Dramuk, Uhun vesaire hepsi elden çıktı. Almerra vesaire de dahil olmak üzere. Bunları tekrardan almak için uğraşacağız bu bölüm. Şu an ilk hedefim Kunutlar Kalesi'ni almak dostlar. Kunutlar Kalesi'nin 86 kişilik bir garnizonu var ve Veyagir askerlerinden oluşan bir garnizon. Yanımda Lord Duel var. Onu hemen programa girmeden önce burada karşılaştım. Beni takip et diye görev verdim. Hatta tekrardan işimi garantiye alayım. Şöyle beni takip et diyorum. Şu an herhangi bir seferberlik ilanında bulunmayacağım. Kunutları alıp seferberlik ilanına geçeceğim ve sonrasında ilk hedefim yüksek ihtimalle Derçios Kalesi olur dostlar. Bakalım duruma göre hareket edeceğiz. Şöyle hemen Kunutlar Kalesi'ne doğru ilerleyelim. Kaleyi kuşat diyorum. Dayı kumandanla bir görüşelim. Belki teslim olur. Olmadı. Madem öyle tamamdır. 4 saat sonra hepinizin kellesini tek tek alacağım. Bu arada Kergit Hanlığı'ndan bir barış önerisi geldi. Kergitlerin şu an 2 tane şehri var. Aslında onlara böyle bir sağlam bir ittirip hani alabiliriz ama Rodoklar bu sefer bizim gerçekten canımızı okur diyebilirim dostlar. O yüzden şimdilik Kergit Hanlığı'nda olan bu şeyi, savaşı sonlandırmak çok daha mantıklı olacak ki görüyorsunuz. Kergitlerden alabileceğimiz maksimum şeyi aldık. Birazdan <laughs> göstereyim bu arada. Şu saldırıyı hemen bir geçelim. Saldırıyı bizzat yönet dedik ve k***larına tekrardan geldik dostlar. Şimdi okçular, sağ okçular, sol okçular biraz yönleri karıştı ama şurada bir dursun okçularımız. Ben de şöyle okumu hemen çekeyim. Milleti indirmeye başlayayım dostlar. Şu bir, şu iki, al. Yalnız herif hala ölmedi. Hah, öl artık dayı. Adamı 3-4 kere vurdum, ölmedi. Şunun kelleyi alır mıyız? Güzel. Yalnız çok çabuk girdik ya surlara. Herhalde sağlam bir defans yapmadılar dostlar orada. Oo güzel güzel. İttir dayı, ittir ittir ittir. Şurada sağda solda kılıcını kaldıran var. Onları ben bir indireyim. Şuradan ok atanlar var. Uzat kelleni. Uzat uzat uzat. Ups, alamadık alamadık. Şunu alırız. Çok güzel. Orada bir Veyagir muhafızı gördüm ama onu da alamadım. Dayı sen gel bakayım. O kalkanı kırarız biz, gel. Şurada biri baltayı kaldırıyor. Yalnız bizden biri düştü bu arada. 5 ölü 11 yaralımız var. Müttefiklerden de 9 ölü 10 yaralı. Fakat 49 tane düşman askeri kaldı. Birazdan surlarda kendi sancağımızı görmeyi umuyorum dostlar.
Şimdi şurayı bir alalım. Sonrasında seferberlik ilan edip diğer kalelere hemen bir yaldır yaldır yetişmem lazım. Evet, hala onların sancak orada. Birazdan o sancak inecek. Toplam 33 tane düşman kalmış zaten. 11 ölü 20 yaralımız var yaklaşık. Tamam, bilanço çok ağır olmadı. Bu arada herkese hücum emrini veriyorum. Okçular da artık gelsin. Gel dayı, gel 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 gel. Hadi hücum. 11 ölü 21 yaralı. Gayet güzel. İttir dayı, ittir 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 ittir. İttirin. Heh. Oo, bu arada adam ta nereden, ta nereden ok attı ya. Geliyorum dayı, durun bekleyin. Orada birkaç tanesi kalmış. Son şeyleri yapıyorlar herhalde. Son defansif hareketleri sergiliyorlar da. Tamam, onu aldım galiba. Yok, ölmemiş. Bugün nedense her vurduğum yaşıyor ya. Dayı selamun aleyküm. Şu bir... Bırak oğlum adamı. Nasıl öldürdünüz onu ya? Şunun kelleyi alır mıyım derken alamadım. Dur, çok yakın <laughs> mesafeden alamadık. Şunu bir alayım. Bu arada gözümün önünde askerimi de kestiler. Şöyle şu bir. Geliyorum, dur, at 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 at. Ama varacağım oraya birazdan, dur. Oo, bak sen. Şunu aldık. Şu bir. Gel hele gel. Heh, sen de gel dayı. Sen de gel. Şunları bir biçelim dostlar. Çok güzel. Tamamdır. Zaten son birkaç kişi kaldı derken 3 kişi kalmış. Şunu da aldık ve Nidalar gelecek mi? Son bir kişi ki gördüğünüz üzere Nidalarda yükseldik. Kunutlar Kalesi tekrardan asıl sahibine dönmüş oldu. 12 ölü 23 yaralımız var. Bilanço hani ne çok ağır ne az ağır diyeceğim. Hani daha az olsa daha iyi olurdu. Şu Nordları alacağım. Bunları eğitirim. Bunlar işimize yarayacaktır. Başka da işime yarayacak şu an pek kimse yok dostlar. Şunu alayım yeter. Şu hani kaybımı biraz telafi edeyim diye şey yaptım. Şimdilik erteleyeceğim. Asker atasın. Sonrasında hepsini kendim alacağım. Artık böyle şeylere çok toprak vermeyi planlamıyorum bildiğiniz gibi dostlar. Son yaşanan bu şeylerden sonra, ihanet vakalarından sonra. Şimdi Curav ve Kudan'ı almak istiyorum aslında. Büyük şehirler, kalelerden önce şehirleri düşürmek sanki daha önemli. Ama Derçios da başkentimizin dibinde. Tam ne yapsam bilemedim. Cidden bilemedim. Kaç kişilik garnizonumuz kalmış? 134 de kaçı yaralı? Evet, 112 kişi silah başında bekliyor. Hemen bir seferberlik ilanı yapıyorum dostlar. Bütün lordlarımız gelsin.
Sonrasında buradan yaldır yaldır gideceğim ki onlar da buraya doğru geliyor ki bayağı kalabalık geliyorlar. Kral gelmiş, Cavill gelmiş. Cavill'a bak ya. Herif sattı bizi. Yeni garnizon kurup bize doğru geliyor. Reland burada. Bizden kim var? Kimse gelmedi henüz. Dayı gel şuraya. 48 var. 84 orada var. Sungeça Kalesi'ni kuşattılar. Dihrim'e doğru ilerliyorlar galiba dostlar. Şimdi sen bir dur bakayım. Onlar Dihrim'e ilerliyorlar. Sungeçe'yi de kuşattılar. Kaç kişi kuşatmış? Oo, bayağı kalabalık gelmişler yalnız ha. Aa, Kunutlar burada. Çok güzel. Kunutlar orayı korur dostlar. Sanıyorum ki hani ora düşmez. Düşerse de kötü olur cidden. Derçios'ta bizden biri var. Turegor var. Biz de gidelim. Olmazsa onları Dihrim surlarında karşılayalım. Ki Dihrim şehri kuşatıldı gördüğünüz gibi. Oo, güzel. Herkes Dihrim'e, başkente yaldır yaldır gidiyor. Ben de şöyle başkente gireceğim. Burada biraz bekle diyorum. Gel dayı, gel gel gel. Herkes Dihrim'e gelsin. Şurada biri ayrılmış. Bir dakika. Şu kimmiş? Kont Reland. Gel bakayım Kont. Gel gel gel. 200 kişilik garnizonla bize artistlik yapıyor. Tamamdır. Gayet güzel. Teslim ol ya da öl diyorum. 271, 237 gayet yakın bir asker sayısıyla girdik bakalım savaşa. Şöyle hemen ilerliyorum. Dayı herkes bir gelsin. Herkes bir gelsin. Sağ okçular şurada dursun. Şöyle geçsin. Sol okçular şurada dursun. Taarruz fedaileri ileri gelsin. Defansif piyadelerim de şimdilik şöyle dursun. Dayı bir bırakır mısın peşimi abi? Ne yapıyorsun ya? Bir dakika dur. Ben seni aslında sonra öldürecektim. Sen niye ilk başta geldin ki böyle? Bak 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 bak. Yalnız fena vuruyor ha. Dayı bir dur dur. Heh, dur. Oo, at gitti. Abi ne yapıyorsun? Bayağı sağlam çıktı herif yalnız ya. Çatır çutur vurdu. Taarruz süvarilerinde hücum emrini verdim. Çünkü atım gitti, bu biraz sıkıntı. Tamam, süvariler de gidiyor. Şu çiftçi abi ben bir indireyim. Çok güzel. Tamam. Gel dayı, gel gel gel. Biçin biçin aslanlar. Biç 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 biç. Kimse kalmasın. Şunu bir indir. Şurada yine bir köylü abimiz var. Yalnız şu an etraf acayip karman çorman bir hale geldi dostlar. Kelimenin tam anlamıyla çarşı karıştı.
Oo, bayağı bir ölen ölene sağ, daha doğrusu sol tarafı görüyorsunuz şu anda. Şurada birkaç yine köylü abimiz var. Onları bir indireyim. Dur gel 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 gel. Oo, savaş eğitimi almış köylü. Okumuş köylü. Gel gel. Sevdim seni, gel. Alacağım kelleni. Heh. Şunu da indireyim. Oo, bu arada destek kuvvet geldi. Biz de mi aslında direkt artık şeye geçsek, hücuma geçsek diyeceğim de neyse, def yapmamız biraz daha mantıklı olacak şu durumda. Tamam, güzel. Sağ okçular şuraya gelsin abi. Sağ okçuları da ön saflara alacağım ki iyice artık atış yapabilelim. Şunu indirdik. Güzel. Tamamdır. Durum ne? 0 ölü 2 yaralı. Çok güzel. Sadece müttefiklerimizden biraz kaybımız var. 62 tane de düşman askeri bulunuyor karşımızda. Gel dayı. Senin kelleyi bir alayım. Sen de gel. Çok güzel. Tamam. Gayet güzel. Okçularımız da çatır çatır atmaya devam ediyorlar oklarını. Şurada yine bir köylü abimiz var. Onun kelleyi alayım. Abi eline almışsın bir parça sopa. Geliyorsun burada savaş meydanında bana artistlik yapmaya. Cidden yazık. Gerçekten yazık. Bu arada kafiyeli oldu istemeden. Kısa bir Warband şiirine de imza atmış olduk. Gel bakayım. Çok güzel. Selamun aleyküm dayı. Ona bir headshot çaktık. Ki nidalar yükseldi. Gördüğünüz gibi 60 kişiyi çok çabuk bir biçimde resmen biçtik <laughs> diyebilirim. İki yaralımız var. Tamam. Durum gayet iyi. En azından bir tanesini engellemiş olduk. Dihrim şehrini kuşatmaya gelmişler. Bu biraz bence cesaret isteyen bir hareket. En azından başkentime göz dikmemeleri lazımdı. Triban gel bakayım. Triban yok. Tamam. Triban kayboldu. Derçios'a girdi. Şu an Derçios'un garnizon bayağı arttı. Bayağı bir arttı cidden. Ne yapsak acaba? Genellikle bu taraftalar. Acaba onların kendi sınırlarına doğru mu ilerlesem? Hani Jameyet veyahut da işte Unuzdak Kalesi'ne doğru falan mı ilerlesem? Ne yapsam tam emin değilim. Jamiçe'de durum ne acaba? 105 kişi, Almerra 23 kişi mi? Dayı yardır yardır, Almerra'ya gidiyoruz. Hemen orayı da alalım. Koş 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 koş. Şu 23 kişiyi bir hemen halledelim dostlar. Onlar geri çıktı. Lord Clays 13 kişiyle benim topraklarımda cesurca geziyor. Ki çiftçilere <laughs> saldırdı herif. Ayıp ya. Cidden ayıp yani. Almerra Kalesi'ni hemen bir alalım. Hatta direkt savaş bile yapmadan alabiliriz. Tamamdır. Sözümüz söz, kaleden ayrılırsanız kimseyi öldürmeyeceğiz. Çok güzel. Kan dökmeden Almerra Kalesi'ni de kendi topraklarımıza kattık.
Şehirden ayrıl diyelim. 34 kişi koymuşuz. Gayet güzel. Jamiçe'de durum ne abi? 105. Unuzdak 107. Jameyet 49. Jameyet'e de yürüyelim. Hemen Jameyet'e de gideceğim. Böyle az olanları, garnizonu az olanları avlamak istiyorum. Hani kelimenin tam anlamıyla avlamak istiyorum böyle. Küçük durumda olanları. Çünkü zaten benim topraklarımda herifler bizden aldılar. İllegal yollarla. Dayı bir gel bakayım. Teslim ol. Ciddi misin sen? Bence bekletme beni 48 saat. 50 kişisini zaten. Bak kahveden adam toplayıp geldim. Bırak kaleyi. Kan dökmeyelim. Bir daha soracağım. Yok, tamamdır. Madem böyle biz de hepsinin kellesini tek tek alırız dostlar. Yapacak bir şey yok. Bir kere daha bir şans vereceğim ya. Teslim ol. Yok, tamamdır. Bu son şanstı. Bir daha da sormam zaten. Yarına kadar bekleyelim. Sonrasında hepsinin kellesini alalım. Bu arada haftalık bütçemiz bayağı düştü ya. Şey vermediğim için galiba henüz bu gördüğünüz kaleleri birilerine vermediğim için maaşlarını ben ödemek zorundayım. Bu yüzden bayağı bir para ödedik. Fakat hala artı durumdayız. 9400 dinar cebe girdi. Tamam, finansal bakımdan zaten zora düşmemiz imkansıza yakın bu kadar paramız varken. Şu Jame 7 bir alayım. Sonrasında öbür tarafa tekrardan ilerleyeceğim. Kaç saat kalmış dayı? 13 saat. Yarına kadar bekle. <clears throat> Hala mı bitmedi ya? Evet, 7 saat. Son 7 saat. Sonrasında Uhun'a ilerlerim yüksek ihtimalle. Veyahut da Unuzdak yakın olana. Evet, orada bir abimiz var. Yakın yakın geziyor ama bence yaklaşma. Aa, Lord Cavill değil mi ya? O aynen Cavill'ın bayrağı. Ki son bir kere daha bir sorayım dedim saldırıya geçmeden. Teslim olmadı. Buradan sonra dostlar Cavill'a hücum edeceğim. O karaktersizi yakalayıp öldürmek istiyorum. Sağ okçular şuraya geçsin. Okçuları da ikiye böldük. Tamam, gayet güzel. Defansif piyadeler ve işte diğerleri hücuma geçebilir. Şöyle taarruz süvarileri vesaire hücuma geçsin. Tamam. Hadi aslanlar, itin şu kaleye de kendi sancağımızı tekrardan dikelim. Sonrasında Cavill'ı yakalayabilirsek çok güzel olur. Cavill çünkü zamanında bize hizmet edip gene Rodoklara gidenlerden. Ki gerçekten güçlü komutanlarımızdan biriydi. Lord Cavill'la beraber çok sırt sırta mücadele verdik ama arkadaş sattı bizi. Tabii ki de bedelini ağır ödeyecek. Hainliğin affı olmaz. Şuradan birkaçını indirdim. Bu ilerliyor mu? İlerliyor. Tamamdır. Okçular yakın dursun ya. Okçular yakın dur da yakın dur.
Tamamdır. Sol okçular ne durumda? Sağ burada. Sağ okçular şuraya geçsin. Dayı siz nasıl o şekilde durdunuz ya? Neyse tamam, yakın durun. Kaç kişiyiz şu anda? O 200 kadar kişiyiz ve toplam 40 tane düşman var kale surlarında. Birazdan basit bir savaşla yüksek ihtimalle hepsinin kellelerini alacağız. Oo evet, bizimkiler bayağı aç bir şekilde bekliyor. Ben de diyorum bizim garnizonun devamı nerede? Adamlar en ön safta ilerliyormuş. O yüzden biraz fazla zayiat verdik ya. Gördüğünüz gibi sürekli ok atışına maruz kalıyorlar. Orada küçük bir taktiksel hata yaptım. Neyse, sıkıntı yok. Şurada biri var mı? Şöyle random atıyorum bir yerlere. Ha, gördüm. Gel bakayım dayı. Kalkanı var onun. Şunu indiririm. Uzat kafanı. Şu bir. Hadi. Şu iki. Öldü mü? Aynen. Çok güzel. İndirdik. Şurada bir abimizi gördüm. Çok güzel. Onu da indirdim. Var mı daha başka dayı? Evet. Surlarda şu an kimseyi göremiyorum. Galiba arka taraftalar. Ha ki şurada birkaç kişi gördüm. Bir dakika. Selamın aleyküm. Gel gel gel. Şunları bir alalım. Gayet güzel. Şu an bu arada haftalık bütçemiz biraz azaldı. Finansal bakımdan hani düşüşe geçtik ama dostlar kaybettiğimiz toprakları bir daha kaybetmek istemiyorum. Hani onlar önemli. O yüzden artık her lord'a böyle random toprak vermeyeceğim. Hepsini kendim alacağım. Üstün başarı gösterene böyle özel mülk olarak tahsis edeceğim o kaleleri falan. O yüzden artık finansımız biraz daha düşük olacak ki birkaç şehir almam lazım. Curav'ı vesaire alırsam o onu böyle dengeler, sıkıntı kalmaz. O yüzden ilerleyen bölümlerde Curav ve Kudan şehirlerini almam önemli. Zaten 100'er kişilik garnizonları var. Bir seferberlikle yüksek ihtimalle hepsini fethedebiliriz. Öyle tahmin ediyorum. Bu bölüm biraz verimli geçti. O kaybedilen toprakları tekrar kendi ana vatana kattık. Dayı ne yapıyorsun sen? Elinde sopa var yalnız. Deli dana gibi hareket ediyor. Çok güzel. Son okumla indirmeyi başardım onu. Hadi aslanlar, hücum. Geliyor musunuz? Geliyorlar. Haydi bakalım. İttirin şunu az daha. İttir ittir. Aç kapıyı. Aç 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 aç. Haydi hücum. Tamamdır. 30 kişiyi biz burada kıyma yaparız. Resmen kıyma yaparız. Sıkıntı yok. Şu bir. Şöyle. Şunu bir alayım. Okçuyu indirelim. Hepsini surlardan aşağı. Hatta tekme falan atacağım. Yürü lan. Abicim iner misin artık aşağı? Hunharca tekmeliyorum herifi. Birazdan tekmeden ölebilir.
Şunu bir alın artık, tamamdır. Tekmeledik tekmeledik düşmedik, şimdi düştü. Şunları bir temizleyin. Başka var mı sağda solda kaçmış biri? Yok. Nidaları bekliyoruz. Son 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve hadi dayı. Adam saklanmış ya. Nerede o? Evet. Sonuncusu da indi. Gördüğünüz gibi Nidalar da zaten yükseldi tekrardan. Buradan aslında birkaçını alsam iyi olur. Şu Veyagir kıdemlerini alayım. Bunları bir ara eğitiriz. Hatta şu talimli Nord yayalarını falan da şey yapalım. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi Jameyet Kalesi'nde tekrardan topraklarımıza kattık. Şurada Kevel var. Kevel'ı şimdi almayacağım dostlar. Programımızı yavaş yavaş sonlandıralım burada. Seferberliğimiz hala devam ediyor. Diğer bölüm yüksek ihtimalle ilk yapacağım şey Kevel'a dalmak olacak. Sonrasında birkaç kaleye saldırabilirim. Veyahut da Curav'la Kudan şehirlerini gözüme kestirdim. Onları almak daha makul geliyor. Daha çok para kazandırıyor bildiğiniz gibi şehirler. Hani finansımızı eski durumuna getirip sonrasında kaleleri alabiliriz diye tahmin ediyorum. Ki şu an Kergitlerden alabileceğimiz en büyük şeyi aldık. Neredeyse bütün kendi topraklarındaki bütün kaleleri aldık Tulga şehri hariç. Ki onun haricinde adamların sarayın topraklarındaki bardak kalelerini de çöktük. O yüzden Kergitlerle barış yapmamız mantıklı oldu. Şu an tek cephede Rodoklarla daha rahat bir şekilde savaşabiliriz. Diğer bölüm ne yapalım? Şehirlere mi saldıralım yoksa kalelere mi hücum edelim? Bu konudaki fikirlerinizi bekliyorum. Evet dostlar, Mount & Blade Warband maceramızın 68. bölümünün sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.